Başlayabilirsiniz. Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Amına kodumun sıfırı.
Görüşmeniz hizmet kalitesinin takibi, taleplerinizin ve şirketimiz yükümlülüklerinin karşılanması amacıyla kaydedilecektir.
Merhabalar, ismim Şans Nasıl yardımcı olabilirim?
Efendim e, merhabalar.
Merhabalar.
E, ben şu anda bir canlı yayın gerçekleştiriyorum ve pingim nedense e, her zamankinden çok daha yüksek, yani on üç on dörtte seyren pingim şu anda altmış yedi, altmış sekiz Trabzon, Adana geziyor. Yani ben anlamadım, çok ilginç bir şekilde.
Anlıyorum. Bir bakalım hemen kontrol edelim.
Yani şu an üç bin kişi izliyor. Bir yandan Malphite gank atıyor. Ölüyorum. Kafayı yemek üzereyim gerçekten ya. Lütfen bir, bir kontrol edebilir misiniz?
Tamam, kontrol sağlıyorum. İsim soyisim nedir bu arada?
Ah! Mustafa Yavuz.
Hoş geldiniz tekrardan. Kontrol ediyorum hemen. Bilgilendirme sağlayacağım. Hemen yardımcı olacağım.
Yusuf Kemal'a gitme kardeşim. Bırak onu ya.